Herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Fujinn. Merhaba Jengo Team'daki arkadaşlarım. Ben sürekli sizlere oyun tanıtıyordum. Battlefield Bad Company oyununu tanıtacaktım. Yalnız epeydir oynadığımdan dolayı oyunu bir türlü size tanıtmama fırsat kalmadı. Yalnız bugün videosunu çekeyim dedim ama şu an trial versiyonun online versiyonu kapatmışlar. İleride tekrardan çıkacak. Şimdilik ben size şöyle bir şey anlatacağım. Arkadaşlar, size Xbox 360 Live'ı tavsiye ediyorum. Bakın, bu harika bir konsol. Bendeki şu an olan oyunlar bunlar. Grand Theft Auto 4, COD 4 ve Euro 2008. Şu ana kadar oynadığım bir sürü de oyun var. Onları aldım, sattım. Ve online'da bir sürü arkadaşımız var. Çoğu da Türk zaten. Benim bir sürü Türk var. Bakın, bu benim Gameterk ismim. Fenerbahçe TRR. Eğer Xbox Live'ı, Xbox olan arkadaşlar varsa benim ismimi eklesinler lütfen. Onlarla da tanışmaktan memnunum. İşte Xbox konsolu, o muhteşem konsol bu arkadaşlar. Şu anda Türkiye'de satış fiyatı bunun RCD versiyonu 450-500 milyon arasında. Muhteşem bir konsol. Bakın şimdi ben size arkadaşlarımı göstereceğim. Hem arkadaşları da görürsünüz. O kadar kalabalık ki yani Türkiye'den çok katılan var buraya. Özellikle saat 9'dan sonra yüzlerce arkadaşımız online oluyor. Bakın şu an online olanlar yeşiller zaten. Bakın hepsi Türk, bu arkadaşların hepsi Türk. %80'i Türkiye'den katılıyor. Şu an benim arkadaş sesi full dolu gerçi. 98 kişi var. 2 kişilik boş yer var ama bakın bu online'da oynayan insanlar. Gerçi burada yüzlerce var. Şu an göremezsiniz. Bu MSN'e bağlı. Size MSN Messenger'ınıza gelen mesajlar Xbox'tan da alabiliyorsunuz bu konsol sayesinde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu oynadığınız oyunların hepsinin online'ı var. Dünyanın herhangi bir ülkesindeki insanlarla online bir şekilde oynayabilirsiniz. Yani size almanızı tavsiye ediyorum. Bu arada ben bu videoyu çekmekteki amacım esas da Battlefield Bad Company'yi tanıtmaktı. Çünkü biraz önce baktığım kadarıyla bir tane arkadaş tanıtır mısın diye mesaj atmış. Bakın oyun şu an bende yüklü. Zaten dünyada sadece 5000 kişiye dağıtıldı bu oyun. Ben de işte bir yerden indiregandi yaptım. Bakın burası Xbox'unuzda bir hard disk var. Hard disk burada arkadaşlar. Dünyada çıkan bütün oyunlar Xbox 360 dahil, yani ona çıkan oyunları demosunu yayınlıyorlar ve siz bu demoları indirebiliyorsunuz. Şu an benim indirdiğim demoları göstereceğim size. Yani oyun almadan önce, satın almadan önce bütün oyunları deneme şansınız oluyor. Bakın şu an bende Assault Heroes var. Battlefield Bad Company, Condemned. Yani tüm oyunlar var, görüyorsunuz. Grift. Oyunun çıkmasına yaklaşık daha 20 gün var. Şu an bende demosu var oyunun.
Yani böyle bir konsol almakla hayatınızdaki en güzel şeyi yapmış olursunuz. Zaten bu Xbox 360'a takıldığınız zaman bir daha bırakacağınızı da zannetmiyorum. Bakın şu an Battlefield Bad Company oyununu açtım. Ya kusura bakmayın, ben bu videoyu aslında geçen hafta çekmeliydim. Oyunu oynayarak. Ama nasip olmadı. Şu an serverleri kapattıkları için çekemiyorum. Bu başlangıç videosu zaten DC'nin. Yani şu an Battlefield Bad Company olarak da gözükmüyor. Biz bunu oynarken DC diye gözüküyor. Orijinal ismi bu, evet. Beta versiyonu bu oyun. Deneme aşamasındaydı. 2 ay denendi. Geçen hafta kapandı serverler. Biz de işte çekmeyi unuttuk.
The war's over. And now, opportunity's knocking.
Oyun ama arkadaşlar harika ve muhteşem yapmış adamlar.
Just look at all that gold. Trouble is,
Yani oynadıkça oynayasınız gelir.
thinking.
Şu görmüş olduğunuz bütün evler yıkılıyor.
You start as an attacker or defender. You can spawn at your base where you might find vehicles, or spawn in a squad.
Bakın tanklar, helikopterler, jipler.
That's riskier, but puts you closer.
Zaten oyun şu an kaç kişiydi? 32 kişi oynuyorduk biz en son.
To win, the attackers need to open pairs of gold crates to unlock the next part of the map
16-16 oynanıyor. Eğer siz de bir Xbox alır da bu oyunlardan birini satın alırsanız muhakkak benim ismimi ekleyin.
until all the crates are For defenders, they need to prevent this from happening by killing off all enemies while defending the crates.
Çünkü benim inanılmaz bir arkadaşım var. Ben şu an zaten Code 4 oyununda, yani bu oyunda Code 4 oyununda bir klan sahibiyim şu an.
The more gold crates the attackers capture, the more reinforcements they get to continue their assault.
Zaten bütün arkadaşlar beni tanır. Ben akşam online olduğum zaman herkese davet atıyorum ve herkes birleşiyor.
May the greediest team win.
Boom şakalaka. İşte oyun Bad Company'ı bu. Şimdi başlatacağım oyunu, yalnız başlamayacak çünkü server kapanmış. Bakın multiplayer diyor. Loading, connection bağlanıyor. Oyun seçin diyor. Quick custom match, yani hangi haritayı seçmek istiyorsunuz? Maplar şu an beta versiyonunda iki tane map var zaten. Bu ve bu var. Ben bunu seçiyorum. Bağlan diyorum. Starting Bay. Maalesef gördüğünüz gibi no game found. Yani durduruldu. Yani geçen hafta durduruldu. GTA'yı da size anlatmak isterdim zaten. GTA'yı herkes biliyor aslında. Bu yeni versiyonu. Ne bileyim ama GTA'nın San Andreas versiyonu bu oyundan biraz daha zevkli gibiydi. Neden? Orada adamını berbere götürüyordun, kas yapıyordun, ne bileyim bir sürü aktivasyon vardı. Burada online'a özellik vermişler. Online'ı çok tutuluyor. Bu oyunun online'ını da 16 kişi oynayabiliyoruz. 8 8 16. Bu da benim Kod 4 oyunu. Euro 2008 futbol. Yani sizleri de aramızdan görmekten mutluluk duyarız. Ne diyeyim?
Eğer bu makineyi almak istiyorsanız, almak isteyenler bu konunun altına mesaj yazsınlar. Ben ona gerekli bilgiyi vereceğim. Türkiye'de bir tanıdık bir arkadaşım var bu işte uğraşan. Artı siz daha karlısınız. Biz Avrupa'da olduğumuz için, bu konsolu satın aldığımız için orijinal oyun almak zorunda kalıyoruz. Şu oyunlar, görmüş olduğunuz oyunların bir tanesi 70 euro değerinde. Ama siz Türkiye'de bu aldığınız, Türkiye'den aldıysanız eğer makineyi, onu kopya çalıştırma olayı özelliği geliştirip yapıştırıyorlar her neyse işte. Size oyunlar sadece 5 YTL'ye veya kendiniz bilgisayara indirip CD'ye yakarsanız bedavaya geliyor. İnanılmaz bir şey. Ama biz burada işte parayla almak zorundayız. Çünkü Avrupa'da öyle bir sistem yok. Bu da benim bilgisayar masası. Bu şakalaka. Ortalık oldukça karışık gerçi. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Eğer öğrenmek istediğiniz, mesela GTA'yı öğrenmek istiyorsanız Grand Theft Auto'yu anlatabilirim. Kod 4'ü zaten anlatmıştım. Euro 2008 zaten futbol oyunu. Anlatacak bir tarafı yok. Ve öğrenmek istediğiniz başka bir oyun olursa bana mesaj atmanız yeterli. Özel mesaj da atsanız olur ya da açtığım başlığın altına mutlaka yazın. Bu da Battlefield Bad Company'nin müziği. Çok harika bir müzik yapmış adamlar. Bakın kablosuz manetimiz. Somfy. Bunların kamerası da var tabii ki. Hard disk tam olarak burada. 20 GB'lık bir hard diske sahip zaten bu. Bu da adaptörü bakın. Xbox'un adaptörü. Şurada görmüş olduğunuz icat. Yani muhteşem bir konsol diyorum. Başka bir şey demiyorum. İnternet yani harika bir şey. Neyse arkadaşlar, herkes kendine iyi baksın. Sonra görüşürüz. Mesaj atmak isteyenleri bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Ciao.